Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün part ikiyi çekiyoruz. Biliyorsunuz dün Efe'nin içine cin girmişti hatırlıyorsanız. Bu bölümde de Efe biliyorsunuz en son bizim yatağımızda yatmıştı. Benim evde şu kalıyor şu an. Hala hasta maalesef. Part ikiye atıyorum sizin için. O yüzden bu videoya eğer kırk like gelirse bu videonun devamını çekeceğim. O zaman üç, iki, bir, geç. Ay, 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 ay ne güzel bir gün ya. Ay. Oh, bir bilgisayara bakayım neler varmış. Görev.
Demir.
Efe'nin sesi mi?
Demir. Uyan.
Ya ne oluyor ya? Yine bu çocuğun sesi geliyor. Üf, efendim Efe, ne oldu?
Uyan be.
Al. Neredesin?
Odadayım.
Bakayım. İyi misin? Karnın acıktı mı? Şey getireyim mi?
İyiyim, yemek ye. Gel. Oğlum ne kadardır uyuyorum.
D- Oğlum daha ne zaman iyileşeceksin ya sen?
Daha iyi hissediyorum kendimi.
Ama hala başın ağrıyor değil mi?
Hı hı. Gel.
Ha doğru, ben yanlış yere gidiyorum.
Kendi evini
Bu ara arkadaşlar evi de bitirdim. Çok fazla para harcadım. dokuz yüz elli bin para harcadım. Sal ben yapayım ya. Sal ben yapayım. Ne istersin?
Hmm. Krep.
Krep. Tamam.
Aldım.
Ben ay. Aç olarak ben de krep aldım. Afiyet olsun. Oğlum ne kadar da iştahlısın ya. Dur ben ne yiyeceğim. Oh. Mükemmel. Kapat. Oh hadi. Şöyle. Şu tencereyi de yıkayayım. Tamam sen git yat ya. Biraz dinlen. Televizyon falan aç.
Ben spor yapacağım. Sabah spor.
Tamam sonra git yatağına. İyileşmen lazım.
İyileştim zaten. Kendimi sporla dinç daha iyileşirim.
Bu çocuk uf, inşallah cin gelmemiştir ya. Şöyle arkadaşlar isterseniz size evinde tanıtayım. Biliyorsunuz bu katı yapmıştım. Daha üst kat falan daha yapmamıştım o kadar. Göstereyim arkadaşlar. Şöyle gezeyim size bir gezdireyim. Gördüğünüz gibi bura. Bura yine yeni bir yer. Gördüğünüz gibi televizyonum var. Bura benim kaldığım oda arkadaşlar. E birazcık büyük. Burada da güzel bir havuz falan filan. Ay jacuzzi falan var. Ha. Bura balkonumuz. Şöyle bir bakayım. Gördüğünüz gibi dışından böyle gözüküyor. Gördüğünüz gibi.
Şurada da güzelim helikopterim var arkadaşlar. Bakın burada da kalma alanları var, böyle sabah falan kalıyorum bazen. Burada da güzelim helikopterim var ama daha, daha ehliyetini almadım bunun. Hiç almak da istemiyorum zaten. Çok korkutucu duruyor. O yüzden binmeyeceğim.
Ne var?
Şöyle bir Efe'ye bakayım ya. Odasına gitmiştir inşallah. Odasına gitmediyse artık kızacağım ya. Çok hastalandı ya. Dört gündür benim evde kalıyor. <coughs> Sağ olun arkadaşlar. Şöyle bakayım. İnşallah yatağındadır ya. Bakayım. Alo Efe, orada mısın?
Evet.
Tık tık.
Ben televizyon izliyorum.
Hı, tamam. Kanka bir şey ister misin tatlı matlı?
Yok, turta yaptım zaten.
Heh. Ama da afiyet olsun.
Yiyorum.
Arkadaşlar sizce ne yapalım? Ne dersiniz? Bence gidelim bir tenis oynayalım. Ne dersiniz? Hem eğlenmek lazım. Biliyorsunuz önceki bölümde Efe ile tenis oynamıştık. Maalesef ben kaybettim. Ama şimdi kazanmam lazım. Kazanacağım. Yanlışlıkla zil çaldım.
Demir akşam oldu, ne tenis ya.
Ya oynarım ben.
Sabah oynardık.
Neyse. Oğlum sen yat uyu ya. Sen dinlenmen lazım.
Oğlum tek oynanır mı tenis? Aman ki.
Ben oynarım valla.
Antrenman yapalım önce, maç yap.
Tamam.
Ay.
Şöyle aldık. Ben şöyle vurarak antrenman yapacağım. Böyle böyle.
Yok, maç yapmayalım işte. Birbirimizle antrenman yapalım. Gel.
Ben şöyle antrenman yapacağım. Kendimi vuracağım, sektirme falan. Hop. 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 Çok iyiyim ya. Ben de atayım aslında senin gibi. Şöyle atarım. Bazen de şöyle yaparım. Eğer gelirse de boom diye böyle atarım. Çok iyi.
Demir gel maç yapalım. Yani minik bir maç, sayısız.
Tamam.
Gel başlıyorum.
Baş. Başladım. Hop. Hadi.
Oy.
Hadi. Birazcık uzun sürecek.
Oh, geri attım.
Dur başlıyorum. O.
Oy.
Hop. Ne yapıyorsun?
Ne attım yine?
Hop.
Ah.
Lan.
Başladım.
Allah.
Yetişemedim. Yana attım.
Hop. Aha. <laughs> Dur.
Oğlum yana attım. İki puan olmadı.
Hop.
Ah.
Ha.
Yine yana attım.
<laughs> Başla.
Ah, al.
Aha.
Oğlum ne yazı var?
<laughs>
Ha?
Aa, yana atıyorum.
Ha?
Ha. Ha.
Oğlum.
Ha.
Ne oluyor sana yine?
Aha. Beni yenebileceğini mi sanıyorsun?
Evet.
Ah.
Oğlum.
Ah. Ah. Oğlum yeter ya, terledim terledim dur.
Ay tamam yeter.
Terledim terledim dur.
Ben gidiyorum.
Hadi git yat. Midem bulandı.
Gidiyorum gidiyorum.
Dur beni bekle, beni bekle. Neyse. Şöyle asansörümüzü çağıralım. Arkadaşlar Efe o kadar yorgundu ki her gün diyor ki asansörden çıkarayım falan diyordu. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ses duyuyorum sanki. Hı. Neyse dur bakayım Efe yatmış mı bir bakayım. Yo. Efe. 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 Nerede ya bu çocuk? Nerede ya bu çocuk? Yine mi cin kaptı ya? Tövbe tövbe. Ne oluyor Efe? Nerede ya? Şuraya bir bak. Efe miydi o? Ben mi yanlış gördüm? Lan orada bir zıplama vardı. Gel buraya, sen kimsin? Sen kimsin? Orada bir şey vardı. O neydi? Ee, hiçbir şey yok. Arkadaşlar Efe'yi gören var mı? Ben görem. Ama yok. Abi Efe yok. E, e, Efe, Efe. Alo. Bir çaldırayım bakayım. Yüzüme kapattı. Ah. Neyse. Herhalde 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 ya ne bileyim ne olacağını ya. Şöyle bir atayım belki sinyal verir. Şöyle bakayım. Şuraya da bakayım. Abi Efe yok vallahi. Efe yok. A Alo. Alo. Efendim.
Bye.
O kim? Bir dakika, orada bir şey gördüm arkadaşlar. Orada bir şey gördüm. Acaba kendi evine mi gidiyor arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Belki kendi evine gidiyor olabilir. Orada bak, bana şaka yapıyor arkadaşlar. Eşek eşek şakası yapıyor bana. Bu videoya her bir like Efe'ye tokat. Çok çok mutluyum. Yine bir çaldırayım. Dırrrrt. Aa, yine kapattı. Dırrrrt. Dırrrrt.
Bip.
Aa, dırrrrt. Dırrrrt.
Bip.
Nerede ya bu çocuk? Bir evine gireyim, belki gelir.
Ah, araba! Hayır, hayır. Ha, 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 kaç. Ne oluyor, ne oluyor? Araba bana mı çarpacak? Tövbe. O kimdi?
Hmm, bıt.
A- a- alo?
Bıt. Arabada bip.
Ee, alkış. Arkadaşlar Efe yine cin kapmış. Arkadaşlar Efe'yi kurtarmamız lazım ama nasıl? Şimdi like adım desen olmaz. Çünkü önceki videoda kullanmıştım. Ses mi geliyor? Arkadaşlar bu ara size bir şey söyleyeceğim. Bu video gerçekten kırk like alır mı? Biri bana söylesin. Eğer kırk like gelirse... Aa!
Kanka uyan.
Neredeyim ben ya?
Oğlum evdesin ya.
Başım.
Kötü bir rüya görmüşsün.
Sabah mı oldu?
Sabah oldu, akşam tenis oynadık.
K- kanka şöyle bir şey oldu. Böyle sen helikopterin oraya gitmiştin. Böyle bilmiyorum, helikopterde senin orada görmüştüm. Sonra sonra aşağı baktım, hiç kimse yoktu. Böyle bir aşağı indim, senin eve bakayım dedim. Sonra bir anda evde evimdeyim dedin. Sonra tam eve giderken arabayla Tesla'mla çıktın. Tamam mı? Sonra ben konuşuyordum seyircilerimle, şu an izleyenlerle. Bir anda arkamdan geldi, sen çarptın bana.
Oğlum rüya görmüşsün.
Cinlenmiştin.
Ben evdeydim o gecede.
Oğlum ya.
Uyudum. Gel yemek yiyelim ya.
Üf, kendimi hiç iyi hissetmiyorum ya.
Ben yemek yedim aslında. Sen ye. Geç uyandın. Saat öğlen bir oldu.
Ne? Nasıl oldu?
Oğlum çok geç uyandın sen.
Üf. Üf arkadaşlar ya, ne oldu bana ya? Hala ne oldu onu anlamıyorum. Rüyamı gördüm. Ben öldüm mü şu an, hayal etmeyeyim. Ne oldu? Adım bile bilmiyorum. Bir sandviç yiyeyim. Protein alayım. Neyse arkadaşlar, bu, bu videonun da o zaman sonuna gelelim. Kendimi hiç hissetmiyorum. Hala kalbim pıt pıt atıyor. Efe de zaten hala hasta. Büyük bir ihtimalle altı güne falan iyileşir diye umuyorum. En son hastanede demiş ki de yedi güne falan iyileşir. Şimdi yedinci gündeyiz. Hepinizi çok seviyorum. Bu videoyu izlediğiniz için size çok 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 teşekkür ediyorum. Hepinize hoşça kalın. İyi tatiller.